Selam sağlık meraklıları. Hiç yaşlanmayı nasıl yavaşlatabileceğinizi düşündünüz mü? Yaşlanmak, genetik, çevre ve yaşam tarzı faktörlerinin etkilediği doğal bir süreç. Ancak son çalışmalar yaşlanmayı yavaşlatmanın umut verici yollarını gösteriyor. Peki, yaşlanmayı tamamen durdurmak mümkün mü? Hadi gelin, birlikte bakalım. İlk olarak, yaşam tarzı faktörleri. Düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme, yeterli uyku ve stres yönetimi, yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. Sigara ve aşırı alkol gibi zararlı alışkanlıklardan kaçınmak kesinlikle çok önemli. Bu seçimler hücrelerinizin yenilenmesine ve genç hissetmenize yardımcı olur. Sırada bilim ve araştırma var. Biyoteknoloji ve genetik mühendisliği, yaşlanmayı anlama ve yavaşlatma konusunda büyük adımlar atıyor. Araştırmacılar, telomer uzatma, hücresel yaşlanma ve genetik değişiklikleri inceliyor. Amaç ne mi? Hücre ömrünü uzatmak, yaşlanmanın biyolojik etkilerini azaltmak ve yaşa bağlı hastalıkları önlemek. Ancak unutmayın, bu müdahaleler hala deneysel aşamada. Şimdi de teknolojiden bahsedelim. Gelişen teknoloji, yaşlanmayı daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor ve daha uzun, daha sağlıklı bir yaşam için yenilikler sunuyor. Biyoteknoloji tedavileri, genetik testler ve hatta yapay zeka destekli sağlık izleme sistemleri. Hepsi yaşlanma sürecini optimize etmede önemli araçlar. Peki, yaşlanmayı tamamen durdurabilir miyiz? Henüz değil. Ancak sağlıklı alışkanlıklar ve bilimsel araştırma kesinlikle yavaşlatabilir ve yaşam kalitemizi artırabiliriz. Yaşlanma bilimi sürekli gelişiyor. Kim bilir gelecekte neler olacak? Eğer bu video ilginizi çektiyse daha fazla bilgi için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve meraklı kalın.